Merhaba, şimdi size optimizasyon konusundan bahsedeceğim. Optimizasyonun kelime manası optimize etme, yani en iyi şekilde yapma manasındadır. En verimli, en düzgün, en az kayıpla bir iş yapılıyorsa biz bu işi en optimum şekilde yapılmış iş olarak adlandırırız. Çünkü bir işi yapmanın birden çok yolu var. Ama biz genelde bu yapacağımız yollardan bizim için en verimli olanı, en iyi olanını seçmeye çalışırız. Yani optimizasyon yapmaya çalışırız aslında. Şimdi bununla ilgili bir örnekle başlayacağım. Aslında optimizasyonun türev konusunda ekstremum noktalarını bulmadan hiçbir farkı yok. Yani bizim tek eksik olduğumuz nokta optimizasyon konusunda matematiksel modelleme bize verilmemiş. Yani ne diyeyim? Matematiksel modeli biz çıkartacağız. Çünkü elimizde optimizasyon sorularında genelde bir fonksiyon verilmez. O fonksiyonu biz bulup ona göre optimize etmeye çalışırız. Şimdi şu soruda diyor ki, şurayı deniz olarak düşünün. Şurası deniz, mavi kısım. Şu kısımda kara. Optimizasyonla ilgili fix verilen bir örnektir bu. Şimdi şurada şu A noktasından B noktasına bir boru döşeyeceğiz. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi boruyu eğer denizden değil, denizin altından döşersek, altından, bunun bize maliyeti 80 TL, metre başına 80 TL. Peki bunu bir de karadan döşersek, yani karadan gidersek, karadanın maliyeti bize 40 TL metre başına. Yani biz A noktasından B noktasına boru döşerken birden farklı yol seçebiliriz. Mesela direkt A'dan B'ye denizden gidebiliriz. Direkt A'dan B'ye denizden gidebiliriz. Ya da direkt ilk önce en yakın şekilde denizden karaya geçeriz. Ondan sonra karadan olduğu gibi karadan götürerek B'ye kadar götürebiliriz. Şuradaki mesafeleri vermedim. Şunları vereyim. Şu mesafe Şu mesafe, yani denizden A noktasının karaya olan uzaklığı 50 metre. Şu mesafe 50 metre. Şu mesafede 100 metre. Ya da ne yapabiliriz? Şu direkt aşağıya da doğrudan A'dan B'ye gitmek yerine ortada bir yol seçip şöyle ortada bir yol seçip şu noktaya kadar denizden, ondan sonra denizden doğruca B noktasına gidebiliriz. Şimdi bunun optimizasyon yapabilmemiz için bir kere bize bir fonksiyon lazım. Yani biz şimdi neyin fonksiyonunu bulacağız? Bir mesafe bulacağız. O mesafeyi de maliyete göre fonksiyona dökeceğiz. Yani bize yapmamız gereken şey burada. Mesela diyoruz ki şu kadarlık denizden gideyim diyorsun. Ondan sonra geri kalan yolu da karadan gidelim diyoruz. Yani şu kadar yolu karadan gidelim diyoruz. Artık bir değişkenler verebiliriz. Mesela şu kadar yola x dersem, şu kadar yola x dersem, o zaman şurası, şu kalan yol 100 eksi x olur. Şu yol ne? Şu yol o zaman bir dik üçgen. O zaman bu yolda kök içinde 50'nin karesi artı x kare. Şimdi neydi bizim denizin altından gidersek metre başına 80 TL ödeyeceğiz. Yani şu kadar metre gidiyorsak, yani kök içinde 50'nin karesi artı x karelik metre gidiyorsak çarpı 80 kadar para ödeyeceğiz. 80 TL. Yani bizim fonksiyonumuz artık fx fonksiyonu, yani maliyet fonksiyonu bize bir şu mesafe 50'nin karesi artı x kare çarpı 80 artı şu karadan gittiğimiz yol 100 eksi x, karadan gittiğimiz yolun birim fiyatı da 40 TL idi. Çarpı 40. Şimdi bu bizim artık maliyet fonksiyonumuz. Yani bu rastgele bir fonksiyon çözüyorum. Rastgele Şöyle, bu bizim maliyet fonksiyonumuzsa, bunu tamamen rastgele çizdim. Biz neyi arıyoruz? Maliyetin en düşük olduğu noktayı arıyoruz, değil mi? Yani biz türevinin sıfır olduğu bir mutlak minimum noktasını arıyoruz. Mutlak minimum. Mesela şu grafiğe bakarsak şu grafiğin mutlak minimum noktası şurası, yani şu nokta. Şimdi bunu bulalım. Öyleyse mutlak minimum noktasını nasıl bulacağız? Türevini, şu f'in türevini alacağız. F'in türevi şuradan aşağıdan devam edeyim. F'in türevi x, o da eşittir. Şimdi kök içinde 50'nin karesi artı x karenin türevi. İlk önce kökün türevi 1 bölü 2 kök içinde olduğu gibi kompozit türevi hatırlayın. 50'nin karesi artı x kare çarpı içinin türevi 2x çarpı 80 artı değil. Şu %40'ı çarparsam bu bir sabit, türevini alırsam 0 olur. Eksi 40x'in türevi eksi 40. Bu da neye eşit olmak zorunda? F'in türevi 0'a eşit olmak zorunda. Öyleyse şuradaki ikileri götürelim. Öyleyse 40 eşittir 80 bölü 80x bölü kök içinde 50'nin karesi artı x kare, şu 40 ile şu 80 ile 40'ı götürürsek şurada 2 kalır. Şimdi kök içinde 50'nin karesi artı x kare, o da eşittir 2x. Her tarafın karesini alırsam, her tarafın karesini alıyorum. 50'nin karesi artı x kare, o da eşittir 4x kare etti. Öyleyse şuradaki x kareleri götürürüm. Şurada 3 kaldı. 50'nin karesi eşittir 3x karedir. Öyleyse x eşittir artı eksi 50'nin karesi bölü 3 kök içinde 50'nin karesi bölü 3'tür. Bu hangi değere denk gelir bakalım. Şimdi 50'nin karesi, 50'nin karesi kaç? 2500 bölü 3. O da eşittir 833,33 diye gidiyor. Bunun bir de kökünü alırsam, evet, kökü yani x değeri 28 nokta kaçtı? 28.86. Evet, x değerini bulduk. Yani bizim şurası artık 28 nokta, evet, 28 küsür metre olması lazımmış. Geri kalan kısım da yani 72 küsür metrede şu kadarlık bir kısımdan gitmemiz lazım. Bunun umarım anlatabilmişimdir. Bir de bunun grafiğine bakalım. Grafiğini ben burada hazır çizdim. Grafiği. Evet. Şimdi bu bizim maliyet fonksiyonumuzdu, hatırlayın. Bu şekilde bir fonksiyon. Şurası. Fxx fxx fonksiyonu. Şunu biraz genişletelim. Ben şunu 50 yapayım. 100 yapayım. Birazcık da büyütelim. Evet, görüyorsunuz. Şimdi maliyet fonksiyonumuz şöyle bir eğriymiş. Şu şekilde bir eğri. Ve biz bunun tam minimum noktasını, yani maliyeti şu dikey eksen maliyet olarak düşünün. Biz maliyeti en az noktaya getirtmek için ne yaptık? Türev aldık. Türevin eğimin sıfır olduğu tanjant doğrusunu bulduk. Daha doğrusu eğimin sıfır olduğu, hangi teğetin eğiminin sıfır olduğu noktayı bulduk. O da şu nokta. Bu noktada bizim hangi noktamıza denk geliyordu? 28 nokta 28.86 metre. Yani 28.86 metre şu kadarlık, 28.86 metre şu kadarsa 72 metre karadan şu kadar geri kalan yolu artık onu da siz hesaplarsınız şuradan. Geri kalan yolu denizden gidersek maliyeti minimum yapmış oluruz.